Yakalarsa başı derde girecek abi, koş.
Tamam.
Fatmagül dur, dur kızım.
Erdoğan kim?
Sen dur, sen şöyle otursana Allah aşkına.
Ne oluyor, Erdoğan kim?
Fatmagül'e tecavüz edenlerden bir tanesi işte.
Yenge!
Erdoğan Yaşaran.
Kerim gel buraya, sakin ol.
Erdoğan!
Kerim ne yapıyorsun?
Neredesin lan şerefsiz köpek? Çağır!
Ya bütün mahalleyi ayağa kaldıracaksın.
Erdoğan! Çık! Çık dışarı!
Yapma Kerim, sakin ol.
Kerim! Nerede o? Nerede o?
Ya keşke sen gelmeseydin Rahmi, niye ayrıldın evden?
Polisi arayın, polisi.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesin bir yerlerden bizi gözetliyor şerefsiz.
Onun arabası mı bu? Onun arabası mı?
Öldüreceğim o herifi.
Ya onun arabası değilse, ya aynısındansa ne biliyoruz? Belki aynısından.
Öldüreceğim. Şerefsiz köpeği öldüreceğim.
Onun arabası Rahmi. Her şeylerini o kadar çok didikledim ki bu plakayı ezbere tanıyorum.
Etrafta kimse yok. O adamı o kadar iyi tanıyorum ki kesin buralarda bir yerde.
Ne oldu Ömer? Ha, anladım, anladım. Tahmin ettiğim gibi. Ya sorma, biz biraz karışığız. Bu Erdoğan Yaşaran'ın arabası bizim sokağın önünde duruyor. Ha yok yok yok, sen gelme. Ben zaten polise haber vereceğim. Tamam, görüşürüz, hadi hoşça kal. Hacer Ovacık eve hiç uğramamış. Mustafa da öyle. Ömer bütün gün beklemiş bir ihtimal gelir diye ama yok.
Nerede bu herif ya? Nerede bu herif?
Tamam sakin ol, gel. Gel gel yürü hadi. Kadının yazdıkları doğruysa bunlar kesin bir iş çeviriyorlar.
Allah onlar nasıl biliyorsa öyle yapsın. Nasıl biliyorsa. Balıklar yanıyor, balıklar.
Şu kadına bir ulaşabilseydik ya.
Onu elime bir geçirirsem var ya, onu elime bir geçirirsem.
Tamam sakin ol, arıyorum polisi. Ha, iyi akşamlar. Bir şikayette bulunacağız. Yalnız biraz acil lütfen.
Kadir Bey polis haber verdi şimdi.
Laftan anlamamışlar demek. Bu yaşaranlara esaslı bir görünmek lazım.
Açıkça tehdit ediyorlar.
Deniz de öğrenecek şimdi, Allah kahretsin. Sen çocukları yalnız bırakma. Kerim bir delilik yapmasın.
Merak etmeyin, ben yanlarındayım.
Hah, şoförü buldular galiba Mümtaz. Kapatıyorum telefonu. Gözün üstlerinde olsun. Beni ara.
Şoför geldi efendim.
Neredesin ya? Saatlerdir seni arıyoruz.
Mesajı çok geç gördüm. Müşteri de vardı, dönemedim hemen. Keşke daha önceden telsizden arasaydınız.
Telsizden aramak istemedik.
Buradan aldığım bayanla ilgiliymiş galiba. Hayrola?
Nereye götürdün onu?
Önce bir kliniğe gittik. Bekledim orada. Bagajı yanına almadı zaten. İçeride çok kalmadı. Çıktıktan sonra bir yerde durduk. Gitti kulübeden telefon etti, geldi. Sonra bıraktım onu.
Nereye?
Dolapderenin arka taraflarında bir eve. Bagajını orada aldı.
Hadi beni de götür oraya.
Tabii beyefendi, buyurun.
Ben babamın yanına gideceğim.
Şşt, laf dinle, gel buraya.
Fatmagül. Papatya kaynattım kızım. Hadi iç, iyi gelir.
Ay yazık, hala elleri titriyor.
Ah sen ah.
Canım benim.
Aa, ben Deniz'in bilmediğini nereden bileceğim?
Ben hala hiçbir şey bilmiyorum ki.
Sen bilme zaten. Korkma. Hiçbir şeyden korkma Fatmagül.
Hala niye ağlıyorsun?
Ağlama kızım, ne olur.
Abla burayı da bulmuş. Kim bilir ne kadar zamandır burada. Kim bilir ne kadar zamandır gözü üstümde.
Onlar mukaddesin peşinde. Mahkeme yaklaşınca konuşacak diye tutuştular tabii. Elleri ayakları birbirine dolandı. Son çare olarak buraya geldi. Seni bulmaya.
Aa, deme öyle be. Korkutma beni.
Öyle ama.
Hamile kadınım ben ha. Allah muhafaza çocuğuma mucuma bir şey olur.
Ne oldu?
Yok ortalarda.
Kadir abi polis çağırdı.
Arabaya binip gitmesin.
Yok yok. Mümtaz Bey arabanın başında dışarıda.
Ya gemi azıya almış artık bunlar. Ne cüretle nasıl buraya kadar gelebilir bu adam?
Buraya geldiği için pişman olacak. Pişman edeceğim onu.
Kerim kontrolünü kaybetme oğlum. İstedikleri bu zaten. Duruşma öncesi seni tahrik etmek istiyorlar. Anlaşıldı işte.
Ay benim boğazım kurudu da bir su içeyim bari. Aa, kim koydu bunu yolun ortasına?
Ha ben koydum ben. O odayı Meryem Hanım için hazırlıyordum. Sonra telefon çalınca öyle kaldı işte. Bari kaldırayım da eski zaten tamir ettireceğim ben.
Ben kaldırırım, ben kaldırırım. Dur sen. Gelme oğlum sen, gelme.
Geleceğim.
Yavaş in, yavaş bak. Düşme sakın ha.
Tamam. Aa bisikletim buradaymış. Hadi bisikletimi alalım.
Dur oğlum dur. Şimdi bir de bisikletle mi uğraşalım?
Ya.
Yürü yürü, çık çık çık. Uğraşmayalım bir de bisikletle şimdi.
Sipariş vermek ister miydiniz yoksa bekleyecek miydiniz?
Bekleyeceğim, teşekkürler.
Tamam efendim.
Erdoğan, ne oluyor çok merak ediyorum. Gerçekten haklı bir sebebin var mı? Yoksa benden böyle mi intikam almaya çalışıyorsun? Gururunu toparlamak için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.